ÖSYM tadındaki sorumuza göz atalım. Ne demiş bize? Seni kalbimden söküp gitmek istedim. Öncelikle şunu e, şuna değinmek istiyorum. Şimdi D ekimiz kaç farklı görevde kullanılmıştır dediği zaman kaç farklı görevdedir? Toplam en fazla üç tane görevde kullanılabilir. Yani şu şıkları o zaman eleyebilirsiniz rahatlıkla. O zaman şunu şu diyeceğim arkadaşlar. Tamlayan eki görevini üstlenebilir. Hal eki görevini üstlenebilir. Bir de ne görevi üstlenebilir? Yapım eki görevini üstlenebilir. Peki tamlayan eki görevini, hal eki görevini şu şıklar üzerinde gidelim. Seni kalbimden söküp atmak istedim yapan. Bak kalbimden. Nereden? Kalbimden. O zaman burası ne oldu? Hal eki olarak kullanıldı. Tamam. Seni candan nasıl dost? Candan dost. Sıfat oldukları anda artık ne olabiliyorlarmış? Yapım eki oluyor. O zaman burası ne oldu? iki yapım eki oldu. Yok, ikiye koyalım onu. O zaman iki yapım eki. Çocuklar sahil kenarında kumdan ev. Nasıl ev? Kumdan ev. Ne oldu? Yine sıfat. O zaman burası da yapım eki mi? Evet, burası da yapım eki. Ezel Hoca'nın sorularından biri. Bak sorularından biri. Kimin neyin biri sorularından biri. O zaman burası ne oldu? Tamlayan eki görevini üstlendi. Arkadaşlarım nasıl sebepler? Sudan sebepler. Sıfat yaptı. E sıfat yapıyorsa neydi bu da? Yapım eki. O zaman kaç görev oldu? bir, iki, üç. E zaten diğerleri de yapım eki olduğu için o zaman toplam üç görevde kullanılmıştır.